Steam geçtiğimiz aylarda döviz kurunu 1.8 TL'den 10 TL'ye çıkardığı zaman Türkiye'deki dolar kuru 18 TL civarındaydı. Şu anda ise Steam'in dolar kurunu 18 TL ile 26 TL arasındaki bir fiyata yükselterek yeni bir rekor kırmış olması bekleniyor. Şu anda Steam'de bir satılan pek çok AAA kalitede oyunun fiyatı neredeyse 1000 TL'ye dayanmış, hatta geçmiş durumda. Yakın zamanda gelmesi beklenen ikinci bir zamla birlikte ise 2000 TL gibi bir fiyatı görmek artık normal olabilir. Hatta 100 TL'nin altında oyun görmek şans gibi bir şey olacaktır muhtemelen. Bazı yapımcılar halen düşük dolar kuru kullanıyor olsa da genel olarak fiyatların iki katına çıkması bekleniyor ki çıkmazsa şanslıyız demektir. Videodaki her oyun indirimli olmasa da fiyatların düşük olduğunu söyleyebilirim. Spec Ops The Line aslında çok fazla bilinmeyen 3. şahıs nişancı türü bir oyun. Düşük sistem gereksinimli FPS oyunları listesinde mutlaka olması gereken bir oyun aslında. Spec Ops The Line 2012 yılında çıkışını gerçekleştiren oyun post apokaliptik Dubai'de geçiyor ve Delta Force ekibinin lideri Yüzbaşı Martin Walker karakteri yönetiliyor. Oyunu başarılı kılan şey ise şüphesiz ustalıkla işlenmiş olan hikayesi, üstelik oyunda bir karar alma mekanizması da bulunuyor. Yani rol yapma oyunu. Seçilen seçenekler oyunun sonunu etkiliyor, çok fazla olmasa da. Eğer düşük sistemli FPS oyunları arıyorsanız mutlaka bakmanız gereken bir oyun. Ayrıca her oyunun sistem gereksinimleri sağ altta veya sağ üstte, belki de ortada yazıyordur. İkinci sırada Türk yapımı bir oyun olan Mount and Blade. Ortaçağ temalı MMORPG oyunları arasında yer alan Mount and Blade için getirilen geliştirme paketi olan Mount and Blade Warband, Türk firması TaleWorlds tarafından geliştirilmiş durumda. 2010 yılında çıkışını yapan oyun gelmiş geçmiş en iyi yollardan biri olarak gösteriliyor. Düşük sistemli savaş oyunları arasında üst sırada bulunan Mount and Blade Warband kendi hikayenizi yapabiliyor ve Counter-Strike'da hakim olabiliyorsunuz. Üçüncü sırada Hotline Miami. 1989 Miami'de geçen Shoot 'em Up türündeki oyun esas olarak telesekreterine yerel Rus mafyasını karşı katliamlar yapması talimatını veren şifreli mesajları alan, hayranları tarafından ceket olarak adlandırılan isimsiz bir sessiz kahramanın etrafına dönüyor. Anlatışı, teması, müziği ve oynanışı ile ilgili övgülerle büyük beğeni toplayan Hotline Miami, en düşük sistem gereksinimli PC oyunları arasında yer alıyor ve neredeyse tüm sistemlerde rahatlıkla oynanabiliyor. Dördüncü sırada Hollow Knight. Düşük sistemli oyunlar PC sisteminiz güçsüz olsa da çalışıyor. Ancak bu alanda çoğu tatminkar bir hikaye sunamıyor. Hollow Knight ise öyle değil. Bütünlüğüyle iyi tasarlanmış harika bir hikayeyle bezenmiş platform oyunu olarak karşımıza çıkan Hollow Knight, Team Cherry tarafından 2017 yılında geliştirilip piyasaya sürüldü. Oyunda doğaüstü bir hastalık tarafından rahatsız edilen düşmüş bir krallık Hollow Nest'i keşfeden isimsiz bir böcek savaşçısı olan Knight'ı kontrol ediyoruz. Müziği, sanat tarzı, dünya inşası, atmosfer ve dövüş mekaniği ve boss fightlarıyla öne çıkan Hollow Knight, düşük sistemli hikayeli oyunlar arasında rakiplerinden sıyrılmayı başarıyor. 5. sırada Limbo. Limbo bağımsız stüdyo Playdead tarafından 2010 yılında piyasaya sürülen yine platform türünde bir yapım. Limbo aslında bir ön hikaye veya bir hikaye anlatımına sahip değil. Ama bu bir eksik değil. Zira bir şey anlatmadan da karşı tarafa birçok şey anlatılabilir. Limbo ise bunu harika bir şekilde yapan oyunlardan bir tanesi. Açıklandığı kadarıyla Limbo'da hikayeye katkıda bulunan tek bir durum var. O da oyunda kaybolan kız kardeşimizi aramamız. Ama bölüm tasarımları ve oyunun film noir tarzı aslında bize imgesel olarak daha derin şeyleri anlatıyor.
Daha doğrusu hayal etmemize neden oluyor. Oyunda bir konuşma ve anlatım olmadığından oyuncunun hayal gücüne bırakılmış bir hikaye söz konusu. Eğer düşük sistemli hikayeli oyunlar arıyorsanız Limbo'ya da bakmanıza fayda var. Mafia 2. Mafia 2'yi herhalde bilmeyen yoktur. Mafya hikayesini en iyi anlatan serinin oyunlarından bir tanesi. Düşük sistemli en iyi oyunlar arasında gösterilen bu oyun burada olmazsa büyük bir yanlış yapmış olurduk herhalde. 2010 yılında piyasaya giren 1945 ile 1951 yılları arasında geçen oyunda Sicilyalı savaş gazisi Vito Scaletta'yı kontrol ediyor ve şehrin suçlu dünyasına adım atıyoruz. Sahip olduğu hikayesi ve derin karakteriyle eleştirmenlerinden tam not alan Mafia 2'ye de bir göz atmanıza fayda var. 7. sırada To The Moon. Çok düşük sistem gereksinimli oyunlar kalitesiz olarak algısını herhalde bu oyun yerle bir etmiş olabilir. Bir rol yapma macera oyunu olsa da To The Moon esasında bir roman anlatışı gibi inanılmaz bir hikayeyi 8 bit ile harmanlayan küçük bir ekibin yarattığı To The Moon, Sigmund Agency of Light Generator isimli kuruluşun iki doktorunu kontrol ediyoruz. Bu şirketin amacı ölmek üzere olan insanların anılarına girerek son dileklerini zihinlerinde de olsa gerçekleştirebilmek. Bu sayede son nefeslerinde onları huzura kavuşturmaya çalışıyoruz. Bir derin bir hikayenin içine atan şey ise ölmek üzere olan Johnny Wells'in Ay'a gitme dileğini öğrenmemize başlıyor. To The Moon muhtemelen size zamanla güldürecek, çoğu zaman yüzüne boğacak ve oyunu bitirdiğinizde ise etkisinden bir süre çıkamayacağınız duyguları iç içe bırakacaktır. 8. sırada This War of Mine. This War of Mine düşük sistemde hayatta kalma oyunları arasında bulunuyor ve bize farklı bir savaş oyunu denetimi yaşatmayı başarabiliyor. Muhtemelen bir sürü savaş oyunu oynamış ve nasıl bir şey oldukları hakkında bir fikriniz bulunuyordur. Ancak This War of Mine olaya farklı bir açıdan bakıyor. Savaşın arkasında kalan sefaleti, savaşmayan sırada sivilleri ve onlara zorlu hayatta kalma sekanslarına odaklanıyor. Hayatta kalma mekanikleri açısından çok geniş bir çeşitliliğiniz bulunuyor ve alanda aldığınız karakterlerinizi ve karakterin sonunda etkide bulunuyor. Gündüzleri sığındığınız döküntü evi geliştirmeye, geceleri ise hayati öneme sahip malzemeleri toplamaya çıkıyorsunuz. Ve oyunu oynarken savaşın soğuk yüzünü hissedebiliyoruz. 9. sırada Euro Truck Simulator 2. Her ne kadar çok düşük diyemesek de, orta da diyemesek de ikisinin ortasında olan Euro Truck 2, 2010 yılında CSE Software tarafından geliştirilen ve yayınlanan ETS 2 aynı zamanda Steam düşük sistemli oyunlar arasında yer alıyor. En azından kategorisi öyle. Oyunun adından da anlaşılacağı üzere Avrupa'da tırımızla birlikte yüklerimizi taşıyor ve zamanında teslimat yapmaya çalışıyoruz. Para kazandıkça kendi tırlarımızı ve sürücülerimizi de alarak şirketimizi büyütmeye çabalıyoruz. En büyük korku oyunlarından birisi olan Outlast. Düşük sistemli korku oyunları arıyorsanız Outlast sizin için güzel bir tercih olabilir. Red Paris tarafından geliştirilen ve yayınlanan birinci şahıs hayatta kalma korku oyunu Miles Upshur adındaki gazeteciyi kontrol ediyoruz. Oyun Mount Massive Asylum akıl hastanesine geçiyor ve buradaki gizemine sahip olduğumuz el kamerasıyla çözmeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.